Zor bir dönemden geçtik. Sayın Cumhurbaşkanı yirmi bir yıldır görevde bulunuyor. Aslında anayasa izin vermemesine rağmen oluşturulan algı neticesinde bir beş yıl daha verin bana, Türkiye'yi uçuracağım dedi. Ama dedi. Tabii Türkiye'yi uçuracağını sadece şimdi söylemiyor. Geçmişte de söylemişti. Bazı yerlerde Türkiye belki uçtu ama konacak bir alan bulamıyor bir türlü. Muhterem arkadaşlarım, biz yapılanları inkar etmeyiz. Doğru, yollar yaptılar, yüksek binalar yaptılar, köprüler yaptılar. Ama şunu hemen ifade edeyim ki bire mal olacak işi üçe beşe mal ettiler. Sırtımıza bir kambur yüklediler. Bunu da görmek mecburiyetindeyiz. Biz bu seçimlere giderken bazı konularda ittifak etmemiz gerektiğini gördük ve altı siyasi parti bir araya gelerek Millet İttifakı'nı oluşturduk. Derdimiz bu ülkenin ihtiyaçlarını giderebilmek, sıkıntılarının üstesinden gelebilmek, ülkemizi hakikaten dünya ülkeleri arasında en ileri noktaya taşıyabilmek. Burada bulunan kardeşlerimizin de bulunmayanların da herkesin mesut olmasını temin edebilmek.